Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte hazırlık yapan vatandaşlar evlerinde körelen bıçak ve satırları biletmek için bıçakçılarda yoğunluk oluşturuyor.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bıçakçılarda kurban mesaisi başladı. Bıçakçılarda satışlar artarken bazı vatandaşlar da kurban ibadeti öncesi bıçaklarını bileylettirmeye getiriyor.
Şimdi bıçakçılarda yoğunluk başladı. Elazığ'da bazı vatandaşlarımız bıçaklarını erkenden getirerek daha temiz ve daha düzenli bir bilemeyle bıçaklarını biletip geri alıyorlar. Hemen hemen bir aydır böyle bir kıpırdama var. Son bir hafta kala, 10 gün kala da bayağı bir yoğunluk oluyor.
Kurban ibadetinde kullanılacak bıçakların kaliteli olması hayvan kesiminde önem taşırken bıçakçılar kurban kesiminde kullanılacak bıçakların kaliteli, keskin ve çelikten olmasını öneriyor.
Kurban bıçağı en başta kurbanı kesecek derecede gayet keskin olmalı. Kurban kesen kişinin bir kesim bıçağı, bir soyma bıçağı, bir de parçalama bıçağı, satırı, masatı olması lazım. Şimdi bilemeye getiren, bıçaklarını bilemeye getirenler de var. Yeni bıçak alanlar da var. Tabii ki sürekli aynı bıçağın kullanılması olmuyor. Bıçak fiyatları geçen yıla göre %20, %30 bir artış olmuş fakat bileme fiyatlarımız sabit, değiştirmedik. Malumunuz dediğimiz gibi Elazığ bir deprem atlatmış. Vatandaşın durumu belli. Biz bu yüzden bu sene de aynı fiyata bilemeye devam edeceğiz.
Elazığ'da bıçak üretimi yapan tek isim olan Turan Kahya, kurban bıçaklarını yine kendine has tarzıyla keskinliklerini her yönüyle gösteriyor. Turan Usta keskin bıçaklarıyla sakal tıraşı yapıyor, içi su dolu şişeleri ve karpuzu tek defada kesiyor.